Türkiye'nin en sıcak illerinden Adana'da hava sıcaklığı mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Hal böyle olunca da gıda zehirlenme riskleri artıyor. Dışarıda herkesin severek tükettiği tavuk dönerse en çabuk bozulan gıdalar arasında yer alıyor. Uzmanlarsa tavuk dönerin bilindik ve güvenilir yerlerden tüketilmesi gerektiğini söyledi. Sektörde faaliyet gösteren işletmeler, tavuk dönerin yaz aylarında 6 saatten fazla takılı kalmaması gerektiğini, sürekli yenileme işlemi yaptıklarını belirtti.
Sıcak havalarda tavuk tüketimi arttı ama biz Akdeniz bölgesinde yaşadığımız için buna çok dikkat etmemiz lazım. Hava sıcaklığı 55-60 dereceye kadar çıktığı için tavuk tüketiminde çok dikkatli, bilindik yerlerden tavukları alıp bilindik firmalardan, restoranlardan yememiz lazım. Doğrusu nedir? Bize tavuk bir gün öncesinden gelir, marine edilir, bir gün soğuk havada dinlendirir, ertesi gün satışa hazır olur. Aynı zamanda Adana çok sıcak olduğu için günde biz iki defa 12 saat çalışmak kaydıyla iki defa batonumuzu değiştiriyoruz. Günde 6 saat arayla iki defa değişiyoruz. Çok uzun süreli tavuğu sıcağın önünde bekletmiyoruz. Ya şimdi bilindik firmalardan tavuk alındığı zaman tavuğun çok hilesi olduğu için bilindik firmaların dışında hiçbir yerden alınmamasını tavsiye ediyorum. Yeme konusunda dediğim gibi en başta da söyledim. Bilindik restoranlarda veya evine çiğ tavuk alacakları zaman bilindik firmalardan alınmasını tavsiye ediyorum.